Rota oluşturuldu.
Arkadaşlar merhaba, Gazi ben. Yeni video ile karşınızdayım. Bu videonun konusu Karadağ'da araba fiyatları olacak. Araç fiyatlarını size göstereceğim. Yani detaylı bir şekilde çekmeye çalışacağım. Bakalım Karadağ'da araba fiyatları ne kadarmış. Ben e, internet sitesinden bakmıştım. Autodealer diye bir internet sitesi var. Sahibinden nokta com gibi. E, oradan bakıp hani araç fiyatlarına biraz aşina olmuştum. Ama ben de ilk defa böyle galerici gibi ya da işte otopazarı gibi bir yere gideceğim sizinle beraber. Orada bakalım araba fiyatları nasılmış, araba piyasası nasılmış. Ee, bir de şeyi söyleyeyim, burada yakıt fiyatlarını da söyleyeyim size. Ee, motorin ve e, benzin ortalama bir elli bir altmış civarında, yani bir buçuk euro civarında. Ee, bugün aldım çünkü bir elli beşe aldım. Ee, L P G de altmış sent falan, altmış, elli beş altmış sent civarında litresi. Bunu da bir bilgi olarak geçeyim dedim. Sizi o zaman videoyla baş başa bırakıyorum. Görüşürüz. Evet, şimdi geldim arkadaşlar dediğim yere. Yani bura biraz otogaleri ve otopazarı gibi. Şöyle bir mesela Megane var. Megane bir beş iki bin on yedi modelmiş. Hemen şöyle fiyatını da göstereyim size. yüz altmış bin kilometrede manuel vites on bin euro. Mesela şu. Şöyle. Şurada bir Volvo var mesela. Volvo'ya bakalım. Bu da iki bin on altı modelmiş. Volvo S altmış. iki yüz elli iki bin kilometrede. Bu da on üç bin iki yüz. Şöyle göstereyim. Volvo S altmış. Yine şurada bir Citroen Picasso var. C üç bir altı iki bin dokuz model manuel iki yüz iki bin kilometrede. Bu da beş bin üç yüz euro. Şöyle göstereyim. Burada bir B M W var. B M W beş yirmi ama bu yanılmıyorsam Station. Aynen Station. Bu da yüz doksan altı bin kilometrede. iki bin dokuz model yedi bin dört yüz euro bu da. Şöyle göstereyim fiyatını da. Burada bir Jetta var. Bu da iki bin altı model. Manuel vites iki yüz kırk dört bin kilometrede dört bin sekiz yüz euro.
Yine burada bir Opel Astra bir yediymiş. iki bin sekiz model. Manuel vites, iki yüz altmış bin kilometrede dört bin iki yüz euro. Burada biraz, e, kilometreler yüksek olabiliyor. Yani genelde çoğunluğu yüksek kilometreli araçlar. Burada çok böyle şey yapan da yok. Al sat yapan da yok. Hadi aldım hemen satayım gibisinden alıp biniyorlar genelde. Burada Mini Cooper var. iki bin on model. Manuel vitesmiş. iki yüz kırk bir bin kilometrede. on bin beş yüz euro bu da. Mini Cooper. Burada yine bir Citroen var. Şöyle göstereyim. Citroen C dört Picasso bir altı iki bin on model, otomatik vites bu. iki yüz yirmi sekiz bin kilometrede beş bin üç yüz euro bu da. Şöyle hafif ticari var. iki bin sekiz model Peugeot Partner. iki yüz altı bin kilometrede dört bin iki yüz euro. Şurada bir Peugeot var. Peugeot dört bin yedi iki bin dokuz model. Manuel vites iki yüz on yedi bin kilometrede altı bin dokuz yüz euro şu da. Şöyle göstereyim. Şimdi şuradaki araçlara bir bakalım. Şurada bir Peugeot iki bin sekiz var. Hemen burada. Bunun fiyatına bakacağım. Yanında C dört var. Bunlara da bakacağız. Şöyle bir Peugeot iki bin sekiz iki bin on dört model. yüz kırk dört bin kilometrede otomatik vites. on bir bin iki yüz euro. Burada C dört var. iki bin on iki model manuel vites. iki yüz altmış dokuz bin kilometrede dokuz bin dokuz yüz euro. Burada C dört var yine. iki bin on dokuz model bu. on bir bin sekiz yüz euro. yüz kırk altı bin kilometrede. Dediğim gibi burada araçların kilometresi yüksek olabiliyor. Bir de mesela fiyat farkları da oluyor. Şöyle Auto Dealer diye bir, e, site var. Buranın yani Türkiye'deki sahibinden nokta com gibi. Orada mesela fiyatlar biraz daha uygun. Direkt sahibinden. Burası rent-a-car sonuçta. Fiyatlar biraz daha çok değilse de biraz daha pahalı olabiliyor. Burada bir Citroen D S beş var. Hibrit bu. Ee, otomatik vites iki yüz yirmi dört bin kilometrede on iki bin iki yüz euro bunun fiyatı. Burada bir Peugeot var. Peugeot üç yüz sekiz iki bin on sekiz model otomatik vites yüz seksen sekiz bin kilometrede on iki bin iki yüz euro.
Burada bir tane Megane var. iki yüz yirmi dört bin kilometrede, bir beş dizel. Otomatik vites, on iki bin iki yüz euro. Burada bir Peugeot üç yüz sekiz var. Hatchback bunlar. Bu da dokuz bin dokuz yüz euro. Manuel vites, yüz doksan yedi bin kilometrede. iki bin on sekiz model. Burada Clio var. Renault Clio. Bu da yedi bin yedi yüz euroymuş. iki bin on altı model, manuel vites. Burada bir Peugeot iki yüz sekiz var. yedi bin iki yüz euro bu da. iki yüz yirmi yedi bin kilometrede, manuel vites. yedi bin iki yüz euro bu da. Şöyle bir Fiesta var. Yani ben de bir araba almayı düşünüyorum. Muhtemelen bu tarz hatchback bir araba olabilir. Mesela bu Ford Fiesta bir beş dizel iki bin on altı model, manuel vites, yüz seksen bin kilometrede, yedi bin beş yüz elli euro. Şöyle bir Renault Scenic var. bir beş dizel, manuel vites, iki yüz seksen dört bin kilometrede, yedi bin beş yüz, yedi bin yedi yüz elli euro pardon. Şöyle göstereyim. Yine şurada bir Citroen C dört var. Picasso iki bin dokuz model, manuel vites, iki yüz on altı bin kilometrede, dört bin yedi yüz euro. Bu da. Şu iki arabaya da bir bakalım. Bir Opel Astra var. Bir de Peugeot üç yüz sekiz var. Şöyle bir Peugeot üç yüz sekiz var, beyaz. Bu da dokuz bin dokuz yüz euroymuş. iki bin on dokuz model, manuel vites, iki yüz on yedi bin kilometrede. bir beş motoru. Şöyle burada da bir tane Opel Astra var. bir altı dizel iki bin on yedi model, iki yüz iki bin kilometrede, sekiz bin yedi yüz elli euro bu da. Manuel vites. Şimdi şöyle bir yere geldim. Burası da biraz daha lüks arabaların olduğu yer. Bazıları lüks. Şöyle bir Mercedes var. Şöyle göstereyim. Mercedes G L iki yüz elli iki yüz otuz bir bin kilometrede, otuz altı bin beş yüz euro bu da. iki bin on beş model. iki yüz otuz bir bin kilometrede. Yine burada bir tane Volkswagen var. Şöyle göstereyim. üç bin motor, iki yüz kırk bin kilometrede. iki bin on beş model. yirmi beş bin dokuz yüz euro bu da.
Burada bir Tiguan var. Bu da dokuz bin yedi yüz euro. iki bin motor, iki yüz otuz altı binde iki bin sekiz modelmiş bu da. Burada bir B M W X beş var. X beş dizel. on iki bin dokuz yüz euro bu da. iki bin sekiz model, iki yüz elli beş bin kilometrede. Gayet güzel bir araba. Yani aslında burada birim olarak bakacaksınız. Mesela yirmi bin euro diyorlar, misal veriyorum B M W. yirmi bin birim olarak bakacaksınız. Çünkü burada euro kazanıyorlar sonuçta. Burada bir Tiguan var. iki bin motor. iki yüz yetmiş beş bin kilometrede. iki bin sekiz model. dokuz bin beş yüz euro. Şöyle bir Tiguan. Burada bir Audi A altı var. Bir de buna bakalım. Şöyle göstereyim. Şöyle bir Audi A altı otomatik vites. Bu da iki bin on bir model. yüz yetmiş üç bin kilometrede. Fiyatı da şöyle göstereyim. on altı bin dokuz yüz euro. üç bin motor Audi A altı. yüz yetmiş üç bin kilometrede. Yani Türkiye'de ne kadar bu araba bilmiyorum. Bilen varsa yoruma yazsın. Şöyle göstereyim. Audi A altı. Hemen burada bir Audi daha var. Bu da Audi A altı. Bakalım bu kaç modelmiş. Bu da iki bin on bir model, on yedi bin üç yüz euro. iki yüz altmış dokuz binde. iki bin on bir model aynen. Şöyle bir Audi. Hemen yanında bir Mercedes var. Ona da bir bakalım. Mercedes B serisi. iki bin on sekiz model, yüz altmış üç bin kilometrede. Bu da on yedi bin üç yüz euro. Şöyle. Hemen bir içinde göstereyim size.
Şöyle bir Golf var. Golf yedi. bir altı yüz doksan bin kilometrede iki bin on üç modelmiş. on bin dokuz yüz euro bu da. Şöyle göstereyim. Bu manuel vites. Bu Golf. Yanında hemen bir Polo var. Bir de bu Polo'ya bakalım. Pardon, Golf'müş bu da. Bu da bir altı dizel. iki bin on bir model. iki yüz on sekiz bin kilometrede yedi bin altı yüz euro diyor buna da. iki bin on bir model. Yine burada bir Golf yedi daha var. bir altı dizel. on bin yedi yüz euro. iki bin on iki mo-, iki bin on iki model. iki yüz on iki binde. Şöyle mavi bir Golf var. İçini de göstereyim size. Manuel vites. Burada bir Audi A üç var. Hatchback. Bir de buna bakalım. A üç bir altı dizel iki yüz on üç bin kilometrede. iki bin on bir model. Bu da yedi bin dokuz yüz elli euroymuş. Bu şekilde. Şöyle bir Audi Q üç var. Bu da on yedi bin euro. iki bin on iki model. yüz otuz beygirmiş. Şöyle göstereyim. Q üç on yedi bin euro bu da. Burada bir tane daha Audi A üç var. Hatchback. iki bin on model. iki yüz otuz sekiz bin kilometrede. Bu da yedi bin yedi yüz euro. Şöyle.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldim. Fiyatlar bu şekildeydi. En azından siz de böyle bilgi edinmiş olursunuz. İlla Karadağ'a taşınmak isteyen için değil ya da Karadağ'da yaşamak isteyen için değil. En azından burada Karadağ'da araç fiyatlarına da bir aşinalık olmuş olur. Yani aslında biraz da üzülüyorum bu duruma. Çünkü yani burada normal bir insan çalışıp da dört beş ayda alabileceği bir arabayı Türkiye'de yıllar çalış, yıllarca çalışsa da yine alamayacak. Bu durum gerçekten üzücü. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Ee, bir sonraki videoda da e, bu arada onu da söyleyeyim. Ya çok yazan neden olmuş. Instagram'dan da çok yazan oldu. Ee, yorumlara falan da yazan oldu. O ilk attığım şirket videosu vardı. Ee, onun detaylı versiyonunu istemişler. Bana Instagram'dan da yazmış aslında birkaç kişi. Ya daha detaylı anlatabilir misiniz? İşte evrak işi ya da oraya gelince ne yapmamız gerektiği konusunda. Onunla alakalı da yeni bir video çekeceğim. Hani tam detaylı bir video olacak. Şirket açma, açmak isteyenlere en azından öyle bir tavsiye niteliğinde bir şey olur. Hepinize teşekkür ediyorum videoyu izlediğiniz için. Videoyu beğenip kanalıma da abone olursanız çok sevinirim.